Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyim? Bugün tabii ki de Acar Otomotiv'deyim. Sağ olsun bizleri kapıdan açtıkları için onlara çok teşekkür etmek istiyorum. Bugün sizler için şu arkamda görmüş olduğunuz yeni Dacia Stepway modelini inceleyeceğim. Geç de olsa bugün buradayım. Videoma başlamadan önce şunu da belirtmek istiyorum ki fiyat listesinden bahsetmeyeceğim. Çünkü zamanla değişen ÖTV, KDV ve kur oranlarından dolayı fiyatlar değişmekte. Onun yerine videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oraya tıklayarak dacia.com.tr üzerinden siz de fiyat listesine ulaşabilirsiniz. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Hadi hazırsak hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, yeni Sandero Stepway tam karşıma duruyor. Aracın ön kısmından başlarsak eğer görmüş olduğunuz gibi Y şeklindeki LED farlar gözümüze çarpıyor. Araca gayetten çok hoş bir görüntü katmış. Ben daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Bence bu Y şeklindeki farlar ilerleyen dönemlerde gelecek olan yeni Duster veyahut da makyajlı Duster'da görmemiz mümkün. Ön tamponda sis far etrafında dodikler ve nikelaj detaylar bulunuyor. Bu da aracı gayetten çok güzel bir görüntü katmış. Tam crossover'lığını belli ediyor. Önceki Dacia'lardan bildiğimiz üzere ön ve arka tampon altlarında gri detayları mevcut. Yan kısımdan devam edecek olursak eğer 16 inçlik teneke üstü kapak bir jant bizleri karşılıyor. Bunu isterseniz alaşım jant, isterseniz de bu şekilde alabilirsiniz. Çamurluklar biraz daha genişletilmiş. Şurada görmüş olduğunuz gibi şöyle. Arkası da keza öyle. Şu kapının ardından çok güzel bir şekilde, bombili bir şekilde genişliyor. Bir önceki kasaya göre araç biraz daha, bir tık daha geniş, bir tık daha hacimli. Yan dodiklerimiz mevcut. Şu kısım fotoğraflarda bana dodik gibi gelmişti ama mat siyah stickerlar mevcut. Belki de ön lastikten gelecek olan çamur, taş gibi cisimleri önlemek için konmuş da olabilir. Ama görüntü olarak gayet güzel bir görüntü olmuş. Diğer gelen yenilik ise kapılarda oluyor. Şu görmüş olduğumuz kısım artık tavanla bütünleşmiyor. Buraya ayrıyetten de bir gövde konmuş. Çünkü bir önceki kasada görmüş olduğunuz gibi kapılar tavanla bir olarak açılıp kapanıyordu. Bu da ister istemez sese sebep oluyordu. Bu şekilde belki birazcık da olsa rüzgar sesinin önüne geçirmiş olabilir. Diğer güzellik ise bildiğiniz gibi bu şekilde açılan kapılar artık yeni formuna kavuşmuş durumda. Bu şekilde açılıp kapanıyor. Arka kısmında ise önde olduğu gibi Y formundaki stoplar bizleri karşılıyor ama bunlar LED değil. İçerisinde normal ampul barındırıyor. Yine tampon altında gri detaylar mevcut. Bagaj içerisinde ise şu şekilde bir alanımız var. Buraya gerekli olacak ekipmanlar yerleştirilmiş. Halı altında ise istepnemiz mevcut.
Şuralarda ayrıyetten de askılık veyahut da başka bir amaçla kullanmak için yerler yapmışlar. Şuraya bastığınız zaman bagaj açılıyor. Şu şekilde tuttuğunuz zaman da kapatabilirsiniz. Aracın iç kısmından devam edelim öncelikle isterseniz. Şu şekilde aracın içi gerçekten baştan aşağı yenilenmiş durumda. Dört kollu bildiğimiz direksiyon yine bizleri karşılıyor. Turuncu detaylar mevcut. Şurada görmüş olduğunuz gibi güzel bir kumaş kullanılmış. Yine aynı şekilde sert plastikler var. Kadranlarımız artık kırmızı ve göstergelerimiz beyaz. Ortada güzel bir ufak bizi bir ekran karşılıyor. Yıllardan beri o bildiğimiz kalorifer havalandırmaları artık değişmiş. Daha güzel bir görüntü sağlanmış. Daha güzel bir şekle bürünmüş. Aynı zamanda turuncu renklerle detaylandırılmış. Bu aracımız prestij paket olarak geçiyor. Ayrıca de şöyle artık iç lambalarımız da daha güzel bir hal almış. Dijital klima göstergelerimiz mevcut. Ayrıca şurada bir güç için yerimiz var. Şurası boş bırakılmış. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Aracımız Xtronic otomatik vites. Kol dayamamız bu şekilde olmuş. İsterseniz kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Koltuklarımız yine aynı şekilde turuncu renklerle detaylandırılmış. Koltuk başlarımız çok güzel ve gayet de rahat. Kafanızı yasladığınız zaman çok güzel bir his veriyor. Orta konsolda görmüş olduğunuz gibi kocaman bir panel. Multimedya ekranı bizleri karşılıyor. Telefon tutacağımız mevcut. Ayrıca de telefon tutacağınızda şarj etmek isterseniz görmüş olduğunuz gibi şurada USB yerimiz var. Arka tarafa geçelim isterseniz. Benim boyum 1.84, kilom ise 80. Şu an oturduğum zaman görmüş olduğunuz gibi gayet de şurada boşluklarımız var. Çok rahat bir şekilde oturabiliyorum. Kamerayı ön tarafa kendime çevirirsem eğer baş mesafemde herhangi bir sorun yok. Şu şekilde de ancak şu şekilde yaslanırsam eğer kafam değiyor ama normal oturuşta gayet ferah ve rahat, yani çok rahat bir şekilde etrafımı görebiliyorum. Orta şaft o kadar bence yüksek değil, gayet iyi. Burada da üçüncü bir kişi oturmaya kalkarsa eğer gönül rahatlığıyla oturabileceğini düşünüyorum. Önde olduğu gibi arkada da görmüş olduğunuz gibi güç yerimiz var. Arkada oturan yolcular da buradan telefonlarını şarj edebilir.
Kargo gelecek mi? Adres değişikliğinden
Cam açma yerlerimiz burada. Hoparlörlerimiz var. Burası da önde olduğu gibi sert plastikten donatılmış.
diyor. Aradık. Deminden beri çalıyor. Cevap veren yok.
Araçta gelen diğer bir güzel özellik ise, fonksiyon özellik ise şuraları açınca görmüş olduğunuz gibi vidaları söktüğünüz zaman paralel bir şekilde olan barları dikine yerleştirip üzerinde yük taşıyabilirsiniz. Bu da Dacia'dan beklenen güzel hareketlerden bir tanesi. Buradaki aracımız dediğim gibi Prestige bir motor turbolu, otomatik vites Xtronic olarak geçiyor. 90 beygir. Görmüş olduğunuz gibi üzerinde olan donanımları sizlerle paylaşıyorum şu an. Oradan şu an bakabilirsiniz. Aynı zamanda aracın şu anki fiyat listesi bugün günlerden Mart 3. Onu da belirtmek istiyorum. İsterseniz bir de motorun içine bakalım.
Senin kargo senin adına geldiyse ilgilensene bakayım nerede kargo? Benim
Aynı zamanda şurada görmüş olduğunuz gibi ön farların seviye ayarları mevcut. İsterseniz de burada park sensörünü kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi kaputu şu an tek elle kameramı tuttuğum için sabitleyemiyorum. Amortisörleri yok. Şurada görmüş olduğunuz demir ile şuraya sabitleyerek kaputu tutabiliyorsunuz, sabitleyebiliyorsunuz. Kaput altında görmüş olduğunuz gibi halımız, süngerimsi halımız mevcut. Ayrıca de tozlanmasın diye motorumuz fitil yerleştirilmiş kaput altına. Bir motorumuz şu şekilde göstereyim. Turbomuz şurada görmüş olduğunuz gibi. Ayrıca benzinli turbo bir motor yerine LPG olarak da bu araca sahip olabilirsiniz. Dizel şu an için yok. Yakın tarihte de bence, yakın tarihten ziyade 2023-2025 gibi dizel bence rafa kaldırılacağını düşünüyorum. Her model araçlar için dünya çapında. Bu da minnoş eski kasa. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Herhangi bir sorunuz varsa yanıtlayabilirim. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.